Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, kanalım aylardan beri, daha doğrusu uzun zamandan beri açık ve bundan sonra e, sizler için bu medyaya tamamen balıklama dalıyorum. Ve bunun için e, bu heyecanımı, bu adrenalinleri, bu güzel şeylere bir adım attık. Bunun için kendime bir tane Insta üç yüz altmış X üç aldım. Çok heyecanlıyım. Bunu sizden bu heyecanımı paylaşmak istedim, bu kutunun açılışını. Çünkü gerçekten çok istediğim bir şeyi şu anda bir adım attım. Bundan sonra inşallah sizler için çok güzel videolar, çok güzel motor videoları, doğa videoları, artık aklınıza ne gelebilecek bir şey varsa bunları artık YouTube'da paylaşmayı düşünüyorum. Artık bunun sayesinde birçok güzel anıları sizle beraber paylaşmış olacağım. Şimdi sizler için hadi bakalım açılışa geçelim. Bakalım neler geliyor burada. Evet. Kutumuzu şöyle güzel bir kargolan geldi. Buna daha dayanamıyorum. Şöyle açıyorum. Evet. Insta X üç. Arkadaşlar burada distribütör A S L Company yazıyor. Yani ben bunu Trendyol'dan aldım. Güvenilir bir şekilde çok yorumlar okuyarak aldım. İsteyenlere normal hesabımdan da yazabilirim. Şimdi bunun içinde neler var bakacağız. Evet, sabırsızlanıyorum. Şimdi e, şuradan şöyle bir açalım. Şöyle bir. Evet. Şimdi o an. Gerçekten istediğim şeylerden biriydi. Benim için büyük bir hayal. Yani bazıları için küçük olabilir. Evet, kutumuz şu şekilde. İçerisinden bildiğiniz gibi üç yüz altmış derecelik o heyecan geliyor. Oo, bayağı bir ağırlığı var. Gerçekten bir kamera gibi ağırlığı. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi jelatinli, yani koruması var. Ekranın koruması var. Bunu şöyle koyalım. İçerisinde daha doğrusu şöyle bir kutumuz var. Aynı iPhone'ların olduğu gibi bir kutu. Yani bataryaların olduğu gibi. Şimdi bunu açıyoruz. Bakalım içinde neler var. Evet, kutumuzu şöyle yandan açıyoruz. Evet, ilk önce şarj etmek için bir U S B kablosu çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bunu şöyle koyalım. İkinci olarak bir tane koruma kılıfı. Güzel bir kılıfı. Evet, bu şekilde. Yani bakalım tam oluyor mu? Oo, mükemmel. Tam kendisi.
Evet arkadaşlar, şöyle bir kılıfıyla beraber geliyor. Bence güzel, düşünceli bir şey yapmışlar. Daha doğrusu diğer ekipmanlardan da daha korumalı olacak tabii ki de ama. Evet. Şimdi cihazımızı, tamam mı? Açılışına geçmeden önce şöyle gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Evet, kameramız, kılıfımız ve U S B kablomuz, yani şarj edebilmek için ve kendine bunun yanında ayrıyetten ben yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir tane kart aldım. Şimdi gel gelelim yakından incelemeye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ürünümüzü tanıtmaya geçiyoruz. Ürünümüz gördüğünüz gibi. Şimdi e, şurada bir açma tuşumuz var. Bunları açıyoruz. Yani şunları bir şöyle bir kaldıralım öncelikle. Evet. Ekranımız açıldı. Tamamen dokunmatik ekran arkadaşlar. Gerçekten hani hassasiyeti çok iyi, mükemmel. Bakın ekranımızı şöyle aşağıya çekince parlaklık ayarları, titreşim, mitreşim, istediğiniz ayarları yapabiliyorsunuz. Tabii şu anda Türkçe menü olmadığı için İngilizce menü. Biraz karıştırmam gerekiyor bunu. Hop, yukarı attığınız zaman yukarı segment kapanmış oluyor. Şuradan menümüze geçişler yapıyoruz. Gördüğünüz üzere. Bakın üç yüz altmış derece resim mi çekmek istiyorum, video mu çekmek istiyorum. Buradan ayarlarını yapıyorsunuz. Şu anda e, hafıza kartı uyarısı yapıyor. Takmadım henüz. Şuradan geri geliyorsunuz. Dokunmatiği bu şekilde. Yani bakıldığından, hani göründüğünden daha gerçekçi ve daha harika bir kamera. Yani bunu video çekmeden gerçekten güzelliğini anlayamayız. Bunun için size kısa kısa böyle anlatıyorum. Şimdi ürünümüzün özelliklerini aparatlarım geldiği zaman daha çok anlatacağım. Şimdi ürünümü kapatıyorum. Nasıl batarya sökülür? U S B yeri neresi? Hani kart yerimiz neresi? Şimdi kısaca göstereyim. Arkadaşlar kapama tuşumuz burada. Şurada geri tuşumuz var. Şurada U S B giriş yerimiz var. Bak şöyle hop yaptığınız zaman açılıyor. Bu şekilde. Tekrar kapatmak için tıklayıp hassas bir şekilde bırakıyorsunuz. Kapattıktan sonra tık yerine oturmuyor. Tabii bir elini iki elini kullanma gerekiyor. Tık sesini duyduktan sonra oturmuş oluyor. Batarya bölümü de aynı, bak hassas bir şekilde şöyle iki elinizden tırnakları açtığınız zaman batarya hemen yukarıya çıkmış oluyor. Bu şekilde hafıza kartımızın takabileceğimiz yeri şöyle gösterelim.
Evet, açıyoruz. Çok heyecanlıyım. Gerçekten yani bunda şu anda diyorum ya, hayallerimin resmen peşindeyim. Evet. Hafıza kartımız. Bakın arkadaşlar, şurada gizleme bölümü, yani gizli bir bölüm yapmışlar. Gerçekten güzel bir yer aslında. Şuradan evet bakıyoruz yönünü. Hafıza kartımızı tıklatarak hop takmış bulunmaktayız. Sonrasında ne yapıyoruz? Tekrar bataryamızı, bak tırnaklarını tutarak yapıyoruz bunu şöyle. Kapatıyoruz. Yerine oturduktan sonra, bıraktıktan sonra bataryamız yerine oturmuş oluyor. Ses bölümümüz. Hani sesinin ne kadar iyi olduğunu video çektikten sonra gerçekten anlayacağız. Gerçekten ürün harika bir ürün. Yani çok ağır bir ciddiyeti var gerçekten. Yani bence çok iyi işler yapacağınızı başarıyorum. Yani videomu burada kısa kesmek istiyorum. Çünkü hani bu heyecanı paylaşmak için gerçekten bu videoyu çektim. Umarım sizin için daha güzel videolar gelecek. Hani bununla çekeceğim videolar, aparatlar gelecek. Onlarla beraber çekeceğim videoları paylaşmayı düşünüyorum. Onun için şimdilik kalın sağlıcakla. Sizleri seviyorum. Hani sayfamı takip etmeyi unutmayın. Umarım bu bir tanışma videosu olmuştur. Yani ilerleyen şeyleri size daha profesyonel şey, videolar çekeceğim. Buna kendimce inanıyorum. Sizi de inandıracağım. Kalın sağlıcakla, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.